Kendine İyi Bak kanalından herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir börek yapacağız. Böreğimize biz Uşak'ta döndürme diyoruz ismine. Çok lezzetli, harika bir börek. Yapımına hemen başlayabiliriz. 5 bardak unumu aldım. 2 kaşık yoğurdum var. 2 yemek kaşığı. 1 silme yemek kaşığı tuzum var. 1 adet kabartma tozum var. Ve yumurtamın akını koyacağım içine. Sarısını buraya ayırdım üzerine sürmek için. Suyumu da getirdim. Şimdi başlayabiliriz. Tuzumu koyuyorum. Kabartma tozumu. Yoğurdumu ilave ettim. Ve yumurta akımı koyuyorum. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra suyumu ekleyeceğim. Şimdi biraz su ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur olacak. İnşallah. Çok güzel bir börek oluyor. Çok lezzetli. Hamurumu yoğurdum. Şimdi yarım saat kadar dinlendireceğim. Üzerine bir bezle kapatacağım. Daha sonra bezelere ayırıp açmaya başlayacağız.
Evet, yarım saat geçti. Hamurumuzu beklettik. Şimdi bezelere ayıracağım. Daha sonra açmaya başlayacağım inşallah. Bezelerimi yaptım. 7 tane altına, 7 tane üstüne olacak şekilde. Şimdi açmaya geçeceğiz. 5 dakika böyle bekleteceğim. Bezelerimi 5 dakika kadar beklettim. Şimdi teker teker açmaya başlayacağız. Önce merdane ile biraz açacağım. Büyüteceğim. Daha sonra oklavamla devam edeceğim. Şimdi hamurumu biraz büyüteceğim. Çok büyütmüyorum hamurumu. Böyle tabak kadar yeterli. Tamamdır. Birinci hamurumuz hazır. Şimdi ikinci bezemi de aynı bu şekilde açacağız tabak kadar. Daha sonra göstereceğim devamını. İkinci bezemi de açtım tabak kadar. Şimdi birinci bezemizi alalım. Sıvı yağ doldurdum buraya biraz. Sıvı yağla yağlıyoruz. Daha sonra açtığım bezeyi de onun üzerine kapatıyorum. Bu şekilde 7 tane yapacağım. Sonra tekrar açacağım. Bezelerimizi tek tek açtık. Arasını yağladık. Son 7. bezeyi yağlamıyoruz üzerine. Unladım. Şimdi bunu açacağım. Hamurumu bu şekilde açtım. Şimdi tepsimin içerisine yerleştireceğim. Bu 6 olacak. Tepsimi yağladım. Hamurumu üzerine yerleştirdim ve kalanları bu şekilde kestim kenarlarından. Şimdi peynirli harcımı dökeceğim içerisine. Tuz ve karabiber ilave ettim biraz. Hafif yağ gezdirdim içerisine. Şimdi peynirli harcımı döküyorum. Peynirimizi içerisine ilave ettik. Şimdi bu kalan hamurlarımı şöyle içerisine koyacağım.
Şimdi üst hamurunu yapacağım. 7 beze tekrar açacağım. Aynı şekilde yağlayarak aralarını. En sonunda da büyük açıp üzerine kapatacağım. Böreğimizin üst hamurunu da aynı şekilde açtım. Kenarlarını kestim ve fazla kalan kısımlarını içerisine koydum. Böreğimiz hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. İçine birazcık, çok azıcık yağ koydum. Böreğimiz hazır fırına gitmek için. 200 derecede önceden ısıtılmış fırına koyacağız böreğimizi. Ben şimdi dakika tutacağım. Kaç dakikada piştiğini size söyleyeceğim. Döndürmemiz fırından çıktı. Böreğim hazır. Yaklaşık 30 dakika oldu. Çok güzel kabarmış. Harika görünüyor. Elimle üzerine hafif şu şekilde su serptim. Şimdi üzerine bir bez örtelim. İlk sıcaklığı geçsin. Hemen servis tabağıma alacağım. Evet, böreğimi servis tabağıma aldım. Çok çok güzel oldu gerçekten. Böyle üzeri kabuk kabuk bakın. Çok güzel pişti. Zaten böyle olması gerekiyordu. Döndürme böyle oluyor. İsmi döndürme demiştim. Bakın kenarlarını da koydum böreğin. Kenarlarını da koydum ki görün diye. Yani gayet yumuşak böreğim. Çok yumuşak oldu. Bir şekilde şöyle gösterebilirim. Muhteşem gözüküyor. Döndürmemiz harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.